Küçük yaşlardan itibaren babasının beslediği güvercinlere ilgi duyan elli yaşındaki Ali Yalçın, yaşının ilerlemesine rağmen bu tutkusundan vazgeçmiyor.
Ben de doğdum doğalı ben kuş besliyorum.
Evinin damına yaptığı barınaklarda beslediği güvercinleri çocukları gibi seven Yalçın ailesi, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte daha kahvaltı bile yapmadan güvercinlerinin karnını doyuruyor. Kuşlarla yakından ilgilenen Ali Yalçın, bazı güvercinlerinin on beş ila yirmi bin lira arasında alıcı bulduğunu söylüyor.
Bunların var ya on beş milyar, yirmi milyara kadar bunlar gidiyor. Bunlar sabunu taklacı.
Yalçın, kuşlarının sağlığıyla da yakından ilgilendiğini, gerektiğinde çevre illerdeki veterinerlere dahi götürdüğünü söylüyor.
Ben ta Adana'ya kadar da veterinere götürdüm. Ters, Elazığ veterinere götürdüm.
Evinin damında yetiştirdiği kuşları uçurarak stres atan Yalçın, kuşların uçmasından zevk aldığını, onları uçurarak stres attığını söylüyor.
on saat bu kuş uçuyor.
Ailecek kuş merakı olan Yalçın ailesi, büyüğünden küçüğüne kadar hepsi birlikte dama çıkarak kuşlarla yakından ilgileniyorlar. Kuşların bakımlarının oldukça zor olduğunu söyleyen Ali Yalçın, kuşlara günlük yirmi liralık yem yediriyor.
Maliyete de günlük yirmi milyon bunun masrafı var. yirmi yirmi beş milyon masraf var.
Meraklı vatandaş değeri binlerce lira olan kuşlarına zaman zaman görücü geldiğini ifade ederek bir kuşa yirmi bin lira dahi verildiğini, ancak kendisinin bu rakamı düşük bulduğunu söyledi.
Şu kuşun tanesi, yani ben satıcı olayım, müşterisi gerçek çıksın on milyar aşağı vermem, beş milyar aşağı vermem. Bunun çifti on beş milyar.
Güvercin aşkı hiç bitmemiş. Elbistan'da çocukluğundan itibaren güvercinlere ilgi duyan Ali Yalçın, şimdi yüzlerce güvercine sahip. Birkaç kez de güvercini çalınan vatandaş çareyi kangal köpeklerinde bulmuş.